Kolay değil sevdan, sevdanı çekmek. Sevdan olmuş bana bir su bir ekmek. Olur mu hiç söyle senden vazgeçmek? Sözüm olsun sana bir ömür sevmek. Kolay değil sevdan, sevdanı çekmek. Sevdan olmuş bana bir su bir ekmek. Olur mu hiç söyle senden vazgeçmek? Sözüm olsun sana bir ömür sevmek. Sen gidersen ben ölürüm, gitmen olur. Parça parça bölünürüm, etmen olur. Sevdan bana bana bir nefestir.